Merhaba arkadaşlar. Meteor'un yeni bu videoda arkadaşlar Block Hunt oynayacağız. Yaşasın. Yeah. Ee, Block Hunt nedir? Saklambaç bildiğimiz. Şimdi e, bilgisayarda da vardı bildiğiniz gibi. Bilmiyorsunuzdur belki. Neyse arkadaşlar. Şimdi abi hiçbiri açık değil bunların. Bekleyecek miyiz biz burada? Dur kaç? on iki. Ee, ne? Abla hangisi açık? Ha. beş. Heh, tamam girdim. Neyse arkadaşlar, e, Block Hunt'ı bir seri haline getireceğim. Bu arada arkadaşlar buradan bir arkadaşa sesleneceğim. Hunger Games'te gördüğüm bir arkadaş. Celal Cel, Celal Lomun bir şeydi. E, ona sesleniyorum. E, e, bir, onunla video çekiyordum. Ne oldu? E, onu anlatacağım size. Ne oldu? E, arka, ben tam şey yapıyorken bloklancardan ve hileli çektiğim için de e, işte e, birisi mesaj yazarken birisi bana vurdu ve öyle kaldı, dondu bloklanca. O yüzden arkadaşlar e, o video çıkmadı. E, neyse o, o yüzden de e, yine o arkadaş eğer bu videoyu izliyorsa görsün beni. Heh, tamam. Ne oldum ben? Altın blok. Altın blokken ben fazla bir şey yapamıyorum. Şöyle geçip bekleyeceğim ben sadece. Koşmayacağım. Solid blok oldum ben. Neyse abi ben koştursam diye düşünüyorum da koştursam. Arkadaşlar şekil yapayım mı? Dur şekil şukal işlere bulaşacağım. Şekil şakul işlere ulaşacağım. Hayır abi, hayır abi. Tam buradan düşmüyoruz. Hemen şakıl, şekil şukal işlere bulaşmam lazım. Bulaşamıyorum. Hayır.
Şuraya saklanacağım. En iyisi bu. Sıkıştırırlarsa kendileri bilirler. Bekliyoruz. Aha birisi kıpırdadı. Abi ya çok kötü oldu ya. Direkt üçüncü blokta bizi bulurlar. Tabi bulam bulsalar da ben hemen şuradan yardırırım. Arkadaşlar. Çaktırmayın. Çak. Oha adamsın adamsın. Mas. Abi. Önümde diye blok var. Hayır. Geberteceğiz seni. Zafek. Çok şekil. Şekil şu kalpler. Za. Za. Kestim adamı. Kestim adamı. Proyum. Dur gel. Gel kardeş. Sen gelsene kardeş bir. Gelsene sen buraya. Sana bir şey söyleyeceğim. Gel. Zaten gelsene bir kardeş. Gel kardeş gel, seni öpeceğim. Öpücük. Za fake. Za adamlar kaçıyor. Bizim kaçmamız gerekiyor, mal mısın? Za fake atıyorum şu an adamlara. Oha za fake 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 fake. Oha üçünü birden ben savaşıyorum lan. Za adamlar hiçbirimizi vuramıyor. Hiçbiriniz gelemezsin. Allah bin. Lan oğlum ok mu atıyorsunuz lan lan? Hackerlar. Diz hackerlar. Hacker dizler. Vaza. Diz hackercılar. Ben burada hep uğraşıyorum. Za fake. Ya. Za fake. Oğlum burası e, burası girilmez bölge arkadaşlar, girmeyin. Allah rızası için girme abi. Allah rızası için girme.
This pro gamer time. Ya çok eğlenceli lan. Hiçbiri gelip beni vuramıyor. Abi. Sıkıştım. Ay, çok heyecanlı. Aa, fake. Fake'in dibine atarım kardeş. Sorunun kim oğlum senin? Ovela ben seni hiç öldürmedim farkındaysan. Öldürelim seni istersen. Oğlum biz hacker'ız lan, bana vuramıyorsunuz. Galiba bunlar bana vuramıyor. Gel abi. Vurmayacağım. Vurmayacağım. Vurmayacaktım ama. Sonra vazgeçtim. Oğlum burası this hacker yeri. Hackerlar var burada. Oğlum. Za. Fuck yeah. Fake. Abi fake'imi çekin, önünden çekin. Abi biz hacker'ız lan. Oğlum biz arkadaşlar buldum galiba, biz iç içe girdiğimizden dolayı Diamond Block'la onlar bize vuramıyor galiba. Ben kazandım şu an. Dur. Vurabilecek misin? Vuramıyorsun, hadi sana eyvallah. Za. Vuramıyor ki adam. Abi kolay ya. Kaç dakika olmuş video? Abi yedi dakika, ben böyle kazanırım burada. Oğlum var ya hiç hack, hiç hacker olmaya gerek yoktu var ya. Direkt kazanırdım ben. Ana gelmiyor. Sıkıldım şimdi. Abi onlar nerede ya? Kazan, kazanmak istiyorum. Hadi gelin. Kaç tane adam öldürdüm. Acaba bana puan verir mi? Abi gelsin. Gel. Rahat ettireceğim adamı. Dur. Gel. Come in me. Come. Come. <laughs> Za gel lan. Gel gel. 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 Oğlum vurmayacağım hadi lan. No this. It is this. Ya it is this. Come on. Slash me. Slash me. Abi hadi gelin ya. Sıkıldım burada. Adam A F K. Alacağım adamı. Za. Çıksam bile hiç kimse beni öldüremez ki. Ben bu adamı öldürüp öyle şey yapacağım. Za bana beni öldüren hacker'dır.
Beni öldürecek kişi. Hayatında kişi öldürecek seni. Hacker'ız. Woohoo! yirmi iki kredi aldım. yirmi iki kredi aldım. Slash ball. Slash ball. yirmi iki kredim var lan. Of, proyum. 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 Bir de oynayacağız. Değil mi? Kaç dakika? Ha, dokuz dakika tamam. Ye, <laughs> Zafi. Abi çok güzeldi ya. Değil mi? Çok güzeldi ya. Yani arkadaşlar kazanmak çok güzel bir duygu. Buna emin olun. Siz tabii hiç kazanmadığınız için benim gibi pro olmanız çok şart. Aa, kütüphane. Kütüphane. Oha abi ben şu orada iki yüz elli kredi mi? Slash ball bende ne var? Slash ball yirmi iki aynen tamam ya, gitmemiş. Korktum. Kaç dakika önceki video gibi. Yuhu, yaşasın dostum. Wow, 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 wow. otuz saniye içinde başladı arkadaşlar. Son iki, üç hacker. Bana yine o tarla gibi yer çıkarsa arkadaşlar orada bayağı bir hackerlık taslarız. Yani çok hacker'ım ya. Stuva. Aha başladı. Neyim ben? Demirim. Demir. Demir, demir. Demir. Aa burası. Abi ben burada koşturup dururum hackerlık. Ben burada bayağı hackerlık taslarım abi. Sorun yok yani. Burada koşturup koşturup dururum ben. Bekliyoruz arkadaşlar. Bir yıldır bekliyoruz. Aha demir. Demir koşuyor. O demirin peşinden gideceğim. Sonra yanımdaydı diye öldürürüm. Neyse. Arkadaşlar hiç bulunmadık bir yere saklanacağım var ya. Çok hiç bulamayacakları bir yere saklanacağım. Bulurlarsa da direkt hackerlık taslar giderim. Neyse arkadaşlar yani bu kadar şeylik yeter bence. Hani bu kadar oynadık yeter bence. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Orada ben bug'da kaldığım için attı yani hacker olduğumdan değil. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, görüşmek üzere, hoşçakalın.